Bugün vlog çekiyorum. Arkadaşımla buluşacağım. Geliyor birazdan. Saat bu. Ben gelene kadar bir maç oynayacağım. Arkadaşım bana gelecekmiş. Gidemeyecekmişim. Arkam geldi, şimdi film izliyoruz. Dın, dın, dın.
Varsın lan.
Yani filmi. Venom The Last Dance. Bunu izleyeceğiz, sonra bir devam edeceğiz. Çek şarkıyı bu arada.
Tamam, beni böyle çekebilirsin.
Çekiyorum zaten.
Çek. Selam, bugün ben ve çoraplarımı izleyeceksin.
Çok alakalı. <laughs> Çok tam tam fena çıkıyor.
Şöyle Allah! Niye o an çektin? Lan çok yüzünü gösterdin.
<laughs> Çekeyim mi?
Ay doğru lan.
Sansürleyeceğim ne oldu?
Can.
Tekerlek yiyeceğim. Ha.
Can. Beni şöyle çeksen be.
Ne? Dur bir dakika.
Çekme şöyle. Çek videoda mı?
Dur bir sansürleniyor şu anda. <laughs> Yani neden böyle bir şey yapıyorsun? Ne alaka?
Çekiyor mu?
Biraz alakalı oldu ha. Ben bu kitabı okumadım ya. <laughs> Deneme, niye deniyorsun? Niye başa deniyorsun? Bir kulağını getirsene.
Hı?
Kulağını inceleyeceğim.
Niye? Kulağım tıkalı. Ay gel.
Durma.
Bakın iyi izleyin.
Derdine derman, Spiderman, derdine derman, Spiderman.
Lan! Aa düşüyorum.
Spidey yaptı senden. Bak hemen düşüyor. <laughs>
<laughs> Harbiden düşüyorum oğlum. Tut, tut. <laughs>
İyi misin?
Ya videodaymış. Selam.
Tabii, ne sandın?
Ne sandın? Lan.
Dur. Dur, geç oraya. Abi yapma.
Bu cebimde ne var lan benim?
Dur. Abi yapma.
Niye? O mu vurdu?
Hayır ya. Vur işte.
Aa, bakın.
14 lira farkla.
Devamını getirmiyorum biliyorsunuz.
Mı?
YouTube'da mesela ara bak çek ara.
<laughs>
Akım yapıyorum. Ara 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 kalk başa sara sara. Çektim çok güzel.
Çektim.
Bakayım nasıl çıkmışım lütfen Allah aşkına.
Var tabii, elektronik.
Topu da var mı?
Var tabii. Ama minik bebek topunda.
<laughs> Bebek topu.
<laughs> Ay şimdi anladım ne demeye çalıştığını.
Top nerede?
Ne demeye çalıştığını şimdi anladım.
Bebek topları nerede? Nerede? Harbiden Can nerede o?
Bilmiyorum.
Burada niye yok?
Şimdi sizi basket alacağım. Tablet kaldı.
Tilililili.
Kanka pişi var, yiyecek mi?
Ben tililili istiyorum. Tililili. Aha da bak dur tililili. Tililili. Tililili.
Ne?
Tililili. Su buradan dolduruluyor değil mi?
Aha.
Yani tililili işte. Ben suya tililili diyorum.
Neden?
Bulamıyorum.
Neden? Çünkü <laughs> tamam daha geçelim. Neden? Çünkü tilili demeyi çok seviyorum. Ve niyeyse bu buzdolabı benle boyutu bak. Aa, su akıtıyormuş.
Beni de çeksene mi? Ben ne kadar? Geç. <laughs> Geç.
Can senin tabletin kamerası sanki biraz fazla büyük. Çilililili. Tililili. Tililili.
Artık bizim dilimizde su telili olsun.
Aynen tililili.
Çoraplarım neden böyle sorgulamayın. Hey dostum, eller havaya.
Tamam abi.
Piyo.
Bizim agalarla Max konuşma ya bildiğin.
Vlogda olmasaydık farklı bir şeyler de olabilirdi.
Hı?
Videoyu bitirelim mi? Bitirelim mi?
Hayır.
Bak.
Devam edelim.
Biz belirledik bak.
Bence bunu çaldırmaya çalışalım. Bunu
Ver kanka, ben yaptırıyorum onu.
çaldır.
Ver bana. Çek beni. Ustanı göster bak.
Evet. Baba Piro. Baba Piro Can.
Bak.
Allah. Seni izliyoruz.
Bak Galaxy.
Şimdi mercimek yandı. Fırında mercimek yandı. Spider Deadpool. Yapıyorum. Bak.
Yapma.
Bak buna tıkladığımızda oluyor. Şimdi bu saati bir daha geri çevirdiğimizde
Bum oluyor.
bakın izleyin. Gördün mü oldu?
Ya. Hani çal.
Bak.
Aa.
Vampir abin yaptı.
Ama diyemiyor ki bizim pillerimiz.
Olsun. Böyle sesler çıkartıyor. Şimdi kaydı durdur. Ne bakayım?
<laughs> Du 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 du.
Part 2. Ya durdur şunu. 8 saat nasıl durdurulur?
Ha?
Saat nasıl durdurulur?
Part turu.
Evet, nasıl durdurulur saat?
Evet.
Beklemek.
Evet. Beklemek mi? Bakalım
Gözlerim kanıyor, dur.
Nasıl kanıyor?
<laughs> Ya.
<laughs>
Bir keresinde ben uyuyordum, böyle bir ses çıktı, kalp krizi geçirdim.
Aa.
Bak durdu. Gördüğünüz üzere
Hayır, sen tekrardan böyle yap. Ben asıl sana gerçeği göstereceğim, tamam? Evet arkadaşlar. Orada. Orada. Tamam, çaldır. Çaldır, çaldır. Çaldır. Ha, çaldır. Senin çaldırmanı bekliyorum.
çalıyor.
Ha, doğru, ver. Ver onu bana. Hop. Tamam. Bakın iyi izleyin. 1, 2, 3.
Bak arkadan abimiz yapıyor. Bak durdu.
Abi. Direkt şunu yapacaksın. Ver be. Ver bro. Ver bro. Bro ver ver ver. Ver. Heh. Lan. Kamera bakış açısından yaptığım için. Dur bir şeyleri kurcalayacağım bunda.
<laughs> Kurcaladı sana. Bak.
Ha, tamam tamam tamam.
Saat 9:05 geçe. Atam dolma bahçede.
Atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış.
Gözlerini bütün dünya...
Bütün dünya ağlamış.
Ya dur bir saati kaydedeceğim.
Niye?
Dur ya ne alaka? <laughs> Çekme beni.
<laughs>
Başka bir şeyler çekelim azıcık da. Saat konusunu kapatalım. Yeni konu açalım. <laughs> Derken Venom izliyorduk.
Ya. Ay.
<laughs> Şu Venom'un çakmasındaki filmdeki şeye benzemiyor mu?
He.
Ha, boş ver ya.
FNAF'taki.
Hayır ya.
<laughs> Dur bir dakika lütfen.
<laughs> İşkence.
<laughs> Tamam.
İşkence.
İşkence. Ay.
Dur çek.
Hadi işkence.
İşkembe çorbası yapıyoruz.
Evet, konumuz bunu işkence ettireceğiz. Evet. Aa! Şimdi en acısı, en acılısını yapayım mı?
Tutun çek. Dur bir çek onu.
Çektim.
Tüm gücünü.
<laughs> Aa! Elim.
Kopmadı saçı. Hadi bir telde olsa kopacak o.
Tamam, saçını kopartalım.
Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Koptu, bir şeyler koptu. Evet, hava kopmuş.
Can.
Ha. Hayır.
<laughs>
O kardeşimin oyuncağı. Yok. Bak kardeşimin yaptığı tek şey bu. Ya saati bırak bir.
Aa!
Çek beni.
Pardon. Ters tutmuş.
Bak kardeşim bana yaptığı tek şey bu. Ben kardeşimim gibi düşün.
<laughs>
<laughs> Ya ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun?
Kanka, dur bir bekle. Dur. Aldım. Seni iyileştireceğim.
Hayır.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Hayır. Ne yaptığımı görmediniz değil mi?
Oh yeah.
Ya, yapma. Yapma şunu.
Canı iyileştirdik.
Sen iyileştirdin.
Evet. Ben iyileştirdim.
Bitsin mi bırak? Yoksa çünkü canım sıkıldı.
Bitirmedim.
Canım sıkıldı.
YouTube'e atak.
Şimdi.
Evet.
O zaman vlog bitti.
Şey yaptın ha. Hızlı edit yapıyorsun.
Yine bye bye. Bir şey daha buldum.
Kayıtta mı?
Tabii. Başlat.
Tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir dakika, tekrar tekrar alayım.
Diga diga. Ya. Oğlum durdurma şunu.
Dikkat et ben. Bak ha.
Ne şeye bakıyoruz.
Evet.
Bakın.
Şimdi 1, 2, 3. 1.
What? Neden bu? Bu ses ne? Bunun Türkçe anlamı bu.
Sana kızıyor. <clears throat> Evet. Hey, ben bunu 7 sandım.
Senin seslerine bakarken şöyle bir şey oldu. Dur. Çıkarsın.
I'm your idol. I don't dress to impress.
Bunu boş verin.
Harmony brings melody.
너 누구니? 신인이니?
<laughs>
<laughs> O değişik söylesine gülüyoruz ya. Nereye?
선 넘네.
Dur. Sonra mı?
Bu muydu? Ha, dur.
Dur bekle.
알지 뭐야?
Şimdi izleyin.
내가.
Melodi.
Ne katıyor?
Hayırdır sen niye? <laughs>
Iyice devam edelim.
Ama
Arkadaşımla oyun bulduk bakın. Google'a bunu yazınca oyun çıkıyor. Böyle eşyalar çıkartabiliyorsun. Biz onlara enderlik falan da koyduk mesela.
evet bak. Aynen. Şu an ton balığı çıkarttık.
Çöp dur. Teneke çıkabiliyor. Ton balığı çıkabiliyor. Çöp ender, ton balığı, süper ender. Ayakkabı destansı, gizemli yok. Balık da efsanevi. Arkaya da böyle şöyle bir müzik açtık. İşte oynuyoruz böyle. Bakalım sizin şansınıza ne çıkacak? Sizin şansınıza. Hayır hayır, bu sizin değil. Bakın Melody'nin şansına ne çıkacak acaba? Bakın güzel bir şey çıkacağına eminim. Bakın.
Ton balığı. Güzel.
Hayır, bu Melody'nin şansı değildi. Bu Gaz'ın. Şimdi Melody'nin şansı geliyor. Bakın bakın. Bakın.
Evet bakın burada.
Efsanevi bakın. Balık efsanevi. En enderi o. Hadi bay bay.